Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden beraber Case Opener oynuyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalıma like atıp abone olsanız beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Tabii ki bugün Case Opener'da ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de arkadaşlar bir sürü kutu açacağız arkadaşlar. Ben sizin için otuz altı tane purple kutu açacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, emeklerim karşısında bir kanalıma like atıp abone olsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Evet abi, şimdi ilk purple case'i açacağız. Bu arada e, üç like gelmesini bekliyorum. Kesinlikle üç like gelmeli. Böyle e, kes e, işte yani kes açıl açılımları için. <coughs> Şimdi ilk ile başlıyorum. Evet. Abi biliyorsunuz zaten. Her şey sarı. Aha sarı. Valla bir sarı çıkar mı bugün bilmiyorum ama. Hadi. Seviyoruz arkadaşlar. Evet. Hala var. Hala kutumuz var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım ne çıkacak. Merak ediyorum. Acaba efsane mi çıkarabilecek miyiz derken geçti arkadaşlar. Ee, olmadı. Neyse devam ediyoruz. Tamam. Aha. Abi bu videoda bir sarı çıkartabiliriz bence. Hadi hadi. Evet çıkmadı. Kutularımız hızlı. Oo beş yüz lira. Tamam çok iyi. Bakalım arkadaşlar. Sarı çıkartabilir mi? Eğer arkadaşlar eğer sarı çıkarsa bu videoya dört like gelsin arkadaşlar. Sarı çıkmazsa üç like gelsin abi. İnşallah sarı çıkar. Şöyle satalım. Hadi bakalım abi. Hadi bir sarı gelsin de dört like. Sarı gelsin lütfen. Evet gelmedi arkadaşlar. Bunu zaten iki liraymış. Evet abi devam. Hala açıyoruz. Oh sarı çıktı sandım bir an. Hadi. Aa kırmızı da olur. Yes arkadaşlar kırmızı çok iyi. Kırmızı çok iyi. iki yüz elli liraya satmam asla. Uf abi çok iyi. Bu yeni şey arkadaşlar çok iyi. Yani bir sürü sarı var. Ama sarı çıkma olasılığı zor. Yani neden öyle yapmışlar bilmiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar yirmi dokuz tane kutumuz kaldı. yirmi dokuz tane kutumuz kaldı abi. Hadi. Hadi. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Ben bunu... Hayır hayır ya. Arkadaşlar. Sarı çıkabilir. Bu, bu videoda sarı çıkartacağım abi. Bu videoda sarı çıkartacağım. Tamam. Kırmızı çok iyi. Çok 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 iyi. dokuz yüz kırk üç lira. Çok güzel. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Yapabilirim. Aha, hadi. Oğlum lan arkadaşlar kötü şeyler geçmeye, gelmeye başladı. Yoksa like atmadınız mı? Like atın abi. Güzel bir şeyler çıksın artık. Lütfen abi bir tane sarı lazım arkadaşlar bana. Bayağıdır çıkmıyor. Bana sarı çıkmıyor. Bayağıdır. Ee, üç lira sat abi. yirmi beş abi yirmi beş tane kaldı arkadaşlar bu arada.
Biraz hızlı açacağım. Hadi ya dur bari. Abi niye olmuyor? dört lira açalım abi. Sarı çıkabilir. Oha iki, iki tane aynı. Bence sarı çıkacak. Hissediyorum. Ya hayır, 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 hayır. Oo, yetmiş yedi lira güzel. yirmi üç tane kutumuz kaldı arkadaşlar. Bakalım. Sarı çıkacak mı? Şu an en çok sarı çıkmasından ümitliyim de abi bu çıkmamalı. Niye o çıkıyor? Neyse. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, kutu açmaya devam ediyorum. Bir e, şey oldu. Evet hadi tamam. Pembe de dursun. Çok daha iyi. otuz sekiz lira geç abi. Hemen açacağım. Sizce efsanevi çıkar mı arkadaşlar? Hemen videoyu durdurup yorumlara yazın abi. Hadi. No. Olmadı. iki yüz altmış yedi abi. Hadi. Uzak şey. Abi hadi. Aa arkadaşlar bir şey çıkmıyor. Çok sinir oldum. Çıkmazsa çok üzülürüm. Bu videoya dört like gelmez arkadaşlar. Çok üzülürüm. Hadi abi. Beyaz çıkması yok mu? Aa, hadi. Ay, hayır hayır hayır. Ya arkadaşlar. Az kalsın çıkıyordu abi. Az kalsın sarı çıkıyordu. Hayır ya hayır. Hadi ya hayır. Abi çıkacak arkadaşlar. Çok yaklaştık. Sanırım. Hadi şimdi çıksın ya. Hadi şimdi çıksın be. Hadi. Hadi abi çok ümitlendim. Bakalım çıkacak mı? No. Abi çıksın artık. Herkes çıkmasını bekliyor şu an. Çıkınca herkes böyle bir içine coşku girecek. Biliyorum. Hadi. Sarı. Sarı çıksın. Abi niye sarı çıkmıyor? Tamam. Bakayım biraz susacağım. Ne olacak? Arkadaşlar susuyorum. Evet. Çok iyi şeyler çıkmıyor susunca. Neyse. Susmayacağım o zaman. Hadi bak bak koltukta tepiniyorum. Hadi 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 hadi. Hayır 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 ya. Hayır ya. Abi tam çıkıyordu. Ya tam çıkıyordu. Abi tam çıkıyordu. Hadi. Tamam arkadaşlar. Hala hala var. Hala kutumuz var. Hala çok fazlasıyla kutumuz var. Hala on iki tane daha kutumuz var arkadaşlar. Hala on iki tane daha kutumuz var. Hadi abi. Mm, no. Evet abi on bir tane kutumuz kaldı. Yani bir iki tane daha alabiliyoruz diye biliyorum ama. Hadi. Hmm, hayır ya. Abi az önce az kalsın sarı çıkıyordu. Yani sıyırdı abi, sıyırdı. Hadi. Hadi abi.
Lütfen. Lütfen please. Please çıksın ya. Hadi abi. Yapabilirim. Çıkarsa çok güzel olur. Çıkabilir. Hadi hadi hadi. Hadi be. Hadi be. Çıksın bir. Bir çıksa çok güzel olacak. Hadi ya. Arkadaşlar bence çıkabilir ama hayır be. Niye çıkmıyor? Abi. Çıkması lazım. otuz altı tane kutu aldım ben bunun için. Lütfen. yedi tane kutum kaldı. Hadi. Oğlum niye bir şey çıkmıyor? Oğlum. Dur şuradan biraz daha alacağım. Tamam. Yine sekiz tane kaldı. Hadi abi. No, no işte ben bunu istemiyorum abi. İstemiyorum. Ben sarı istiyorum. Sarı sarı. Ya bana bir tane sarı veremiyor mu? Ya bir tane sarı ver bana. Oo, yüz seksen dokuz liraymış. Evet abi. Devam ediyoruz. Tam tamına abi beş tane kes kaldı. Yani sarı çıkmayacak. Hadi hadi. Aa! Lan hayır. Ay ya abi sarının ortasına nasıl gelebiliyor? Ben de nasıl bir şanssız insanmışım ya. Ya abi iki tane sarının ortasına denk geldi. Ben de sandım ki çıkacak ya. Hadi. Arkadaşlar dünyadaki en şanssız kişi sanırım önünüzde duruyor abi. Neden çıkmıyor oğlum bana? Çıkacak çıkmıyor arkadaşlar. Aa abi çok sinirim bozuldu. üç. Abi son üç ya. Bir like atın belki de abone olun. Bir şans gelir bana. Bana bir şans dileyin. Hadi. Oho gençler. Hiç bence yapamayacağız biz bunu. Neyse. Memo. Hadi Memo yapabilirsin. Ya Memo'nun gücü. Memo'nun gücü niye işe yaramıyor? Abi son bir kutu abi. Basıyorum. Ve eğer çıkmazsa videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Açıyorum. Bunu burnumla açıyorum. Vallahi şu anda burnumla açtım arkadaşlar. Ne olacak bilmiyorum. Hadi be. Sondan sarı çıkması yok mu dedim ama. Çıkmadı arkadaşlar. Hmm, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen kanalıma like atıp abone olursanız çok çok mutlu olurum. Aa, bunu da açayım bari videoyu bitirirken. Ee, üç like gelirse e, bu bölümün devamı gelecek arkadaşlar. Kaçıncı bölüm bilmiyorum ama. Ya ben bunu bölüm olarak saymayacağım bu arada. Oha vallahi çıkartıyorum. Bölüm olarak saymayacağım. Ee, şey kutu açılımı diye. Neyse. Lan! Oha yaptım. <laughs> Neyse. Bunu da açıyorum. Vay güzel. Tamam arkadaşlar. Çok çok e, teşekkür ederim. Like atarsanız çok çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.